Ben de bu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümün konusu evimin yakınlarındaki adayı ele geçirmek. Krallığımızı kuracağız.
I am a king.
Okay. Ben yokken kedilerime su vermeyi unutma demiş. Keyifli oyunlar demiş. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben DuBu GAMERS. Teşkilat seni bulur.
İlaç seni bulur.
Seni çok özledim canım kardeşim demiş. Canım benim, seviyorum seni. Ama gel artık. <laughs> Sunucuya gel. Arkadaşlar, ada tam olarak bu. Şöyle bence gayet okey, güzel bir ada. Bir okyanusun açıklarında olmasa da bence bizim işimizi görecektir. Fazlasıyla düz görünüyor. Bu ağaçları da yok edeceğiz yakın zamanda. Yavaş yavaş bu adaya yerleşmeye başlıyor olacağız. Taşınacağım daha doğrusu. Evim vesaire o tarafta zaten biliyorsunuz. O halde başlayalım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz tüm bu ağaçları yok edeceğim şimdi. Hızlandırma falan yaparız. Kolaylıkla sizler de güzel bir sinematik izlemiş olursunuz. Bu adaya Dobutorluk tarafından el konulmuştur.
Nice.
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Bu videolar için hem zaman hem de emek harcıyorum. Abone olup like atıp yorumlara da destek yazarsan beni çok mutlu edersin.
Epey bir yorulduk be. Vallahi yoruldum ha. Koskoca adadaki tüm ağaçları söktük. Geriye de bu kaldı. Bunu da hemen sökelim arkadaşlar. Evet. Ve artık adadaki tüm ağaçlar gider arkadaşlar. Tüm ağaçların kökünü kuruttuk. <laughs> Ama yordu. Bayağı yoruldum açıkçası. Üstümüzdeki materyalleri de bırakalım. Evet dostlar, bu bölümümüzün de sonuna geliyor olalım. Yepyeni bir ada keşfettik. Evimin yakınlarındaki adayı ele geçirip tüm ağaçları yok ettikten sonra bu bölümümüzün sonuna geliyor olalım. Yaklaşık 2 saatten fazla çalıştık. Hızlandırma gelir muhtemelen. Bir sonraki bölümde de yavaş yavaş buraya kurulmaya başlıyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirim çanını da açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın. Korktun mu?